Seydесiniz, ve projeleriniz başlıyor. Fakat evet. dışarıda görüyoruz siz evet. ama nasıl? Gibi, projeleri hiç konuşamadık. Ee, Kerem Bey. Sağlayın, sağlayın. Şöyle bu, ee, sene, bu sene Kerem Bursine doyacağız dedik çünkü hem dijital hem de İnşallah bakalım, bakalım yani şey yani biliyorsunuz yani projenin ee, yani olması için bir süre lazım o yüzden şey. Yani biraz daha bir tık daha bekleyeceğiz ama ondan sonra inşallah çıkmaya başlayacaklar. Onun dışında neler yapıyorsunuz peki? İzlediğiniz filmler, projeler var mı? Yapımcılık kişiliğinizle bildiğimiz için Aha. E, yeni projelerde acaba yapımcılık yapacak mısınız? İnşallah, mi? inşallah. Ee, yani dediğim gibi açabilirsiniz. <laughs> ee, bir senedir şey yazıyorum. Bayağı yazıyorum. O yüzden e, bakalım. Yani başka şeyler deniyorum. Ee, öyle. Harika. De öyle. Nasıl? Sonra giren filmleri takip edebiliyor musunuz? Beğendiğiniz sinema filmi var mı? Ee, yani, Aa yani açıkçası şu dönem çok bir şey takip etmiyorum. Yani çok bir şey de izlemiyorum. O yüzden ıı, evet yani şey dediğim gibi yazıyorum. Peki ne üzerine yazdığınızı bize biraz bahsetme şansınız var mı? Şöyle ıı, yani bir, bir tık ıı, herhalde alışmadığımız konular üzerine. Iı, Kusura bakmayın arkadaşlarım bekliyor. Ee, alış, yani alışmadığımız e, konular üzerine e, bir tık da yani şey piyasamızı belki e, başka jenerallerle zenginleştirecek konular Aa, ama bakalım. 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 bakalım son olarak da o zaman dalna bir Ya bir lütfen <laughs> Öyle bir şey <laughs> Arkadaşlar öyle bir şey yok tabii <laughs> ki de yani yok. Ee, kendisini tanımıyorum ama e, eminim iyi bir insandır öyle. Spora devam ediyorsunuz. O spora sonra, devam ediyorum. Çok evet. Çok konuşuldu. Evet. Kerem'den kas çıktı diye. Ha öyle yapıldı. mi? <laughs> ha, onu, onu bilemem ama <laughs> şey yani spora devam ediyorum her zaman gibi. Son olarak da yurt dışında çok büyük kayran kitlesine sahipsin özellikle İspanya'ya çok gidip geliyorsun. Aha. Var mı yeni yılda da oraya gidilecek? Ee, ama muhtemelen gidilecek. Yani eee sevgi seli özellikle Avrupa'da da büyük bir sevgi seli var Türk oyuncularına ve size karşı. Hani bunu nasıl değerlendiriyorsun? güzel bir şey, çok güzel bir şey. Yani gerçekten yani hep dediğim gibi yani ülkemizi bu şekilde evet. temsil ediyor olmak Gerçekten gurur verici bir şey. Önemli bir şey de. O yüzden inşallah en güzel şekilde yapacağız. Gidip de tanımadığınız bir ülke var mı? Ee, var tabii ki. Var, var, var. <gülüyor> <gülüyor> Çok, var. Var. Çok, Çok var teşekkür gibi. ederim. Çok, Çok, sağ Çok, Çok, Kerem, Çok sağ olun. Kerem, Çok iyi i̇yi iyi iyi yani iyi sağ olun. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. İyi Sağ, olun. sağ olun.